Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesindeki mobilya imalathanesinde çıkan yangın, itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle kontrol altına alındı. Yeni Sanayi Sitesi 4. Cadde'de faaliyet gösteren mobilya üretim imalathanesinde henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. 3 kilometre derinlikte meydana geldiğini bildirdi. Üzerine olay yerine polis, 112 Acil Sağlık, depremin ardından bölgeden herhangi bir olumsuzluk bildirilmedi. Ekibi sevk edildi. Kahramanmaraş İtfaiye Daire Başkanlığı'na bağlı 17 araç, 70 itfaiye eri ve Kahramanmaraş Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'ne bağlı 4 arazözün yaklaşık 2 saatlik çalışmasının ardından yangın kontrol altına alındı. Ekiplerin soğutma çalışmalarının sürdüğü imalathanede bulunan bazı malzemeler kullanılamaz hale geldi.